Kulun hasbilik, ihlas, safvet ve samimiyet içerisinde yaptığı ibadetler, icraatlar, faaliyetler, İsar hasretine medar güzellikler Allah indinde memnuniyeti mukaddesi ve iftihar-ı mukaddeseyi netice vermiş oluyor. Asr-ı Saadet'ten bir örnek vermek istiyorum. Perişan bir vaziyette geldi. Ya Resulallah ben acım, beni doyur. Peygamberimiz annelerimizden birisine haber gönderdi. Haber geldi, ya Resulallah evde su var, başka bir şey yok. İkinci annemize haber gönderdi. Bak peygamber evi. İkinci annemizden de cevap geldi. Ya Resulallah anam sana, babam sana feda olsun. Evde sudan başka bir şey yok. Üçüncü annemize haber gitti. Aynı şekilde ya Resulallah evde bir şey yok. Peygamberimiz döndü cemaate. Bu yoksulu doyuracak kim var dedi. Hazreti Talha radıyallahu anh kalktı. Ya Resulallah ben onu götüreyim dedi. Aldı o misafiri evine geldi. Hanımına sordu, yiyecek bir şeyin var mı? Hanımı dedi yemek bir şeyimiz yok. Hiç mi yok? Vallahi dedi biraz var ama çocuklar için. Biraz çocuklar için bir şeyler var. Sen dedi hemen çocukları uyut. Çocukları uyuttular. Ama yemek ancak bir kişiyi doyuracak kadar. Dedi sofrayı kurarken lambayı söndür, bugünkü manada mumu söndür. Karanlıkta biz de oturalım. Biz de yemek yer gibi yapalım, misafirin karnını doyuralım. Şimdi sofrada ne kadar nimet yemek varsa getir misafirin önüne koydular. Hanım lambayı kapattı, kararttı. Onlar da böyle kaşık sesi gibi yemek yiyorlar. O fakirin karnını doyurdular. Hazreti Talha sabahleyin Peygamberimizin yanına geldiği zaman Peygamberimiz Hazreti Talha'ya, ya Talha, Allah dün geceki faaliyetinizden çok memnun oldu. Bakın. İşte şu şuunat ilahiye medar güzellik. Şimdi iftiharı kutsi, memnuniyeti mukaddese, sırrı münezzehe medar mazhariyet noktasından nasip almamız lazım. Yani şunu demek istiyorum. Yani İslamiyet'i öyle güzel yaşa ki, sehavetinle, cömertliğinle, ihlasınla, saffet ve samimiyetinle, kulluğunla, hulusiyetinle İslamiyet'e medar güzelliği hayatında öyle teşhir et ki Allah senden razı olsun. Cenab-ı Hak seninle iftihar etsin.